Bugün takımımız için yeni bir başlangıç için buradayız. Çok değerli hocamız, kariyerinde önemli başarılar bulunan Radomir hocamız bizimle beraber yeni bir başlangıca imza atmak için bugün burada. Ben hem takımımız için hem kendisi için hayırlı olmasını diliyorum her şeyden önce. Tabii her yeni başlangıç yeni umutları tohumuna atmak demektir. Şehrimize yabancı değil, takımımıza yabancı değil. Çok düzgün bir karakter. O yüzden Kayseri şehrimize yabancı olmayan ama kariyerinde güzel başarıları da olan değerli bir hocamız. Kendisine bu görevi kabul ettiği için huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Umarım kariyerinin en güzel günlerini Kayserispor'da yaşar. Kayserispor Türk futbolu için çok önemlidir. Her zaman güzel karakterleri Türk futboluna kazandırmıştır. Bugün de bunlardan biri olduğunu inanıyorum. Kendisine Kayserispor kariyerinde başarılar diliyorum.
Thank you a lot. I am first of all to say hello to everybody. Thank you a lot. I'm very happy and very glad to have chance to work as Kayserispor coach.
Her şeyden evvel öncelikle burada bulunan herkese teşekkür ediyorum. Burada sizin karşınızda Kayserispor hocası olarak bulunmaktan çok mutluyum.
Thank for president, for director, for everybody give me this chance.
Bu şansı bana tanıyan başkanımıza ve sportif direktörümüze de teşekkür etmek istiyorum.
I know everything about Kayseri. I was there, I lived there. I know everything about team. I follow team maybe 2 years. I know everything about player. I follow same Turkish league.
Takımı takip ediyorum, şehri biliyorum. Bundan önce burada yaşadığım için 2 senedir de hakeza takımı takip ediyorum. Türkiye Ligi'ni biliyorum.
Same, I can to promise to our fans that we will work hard, we will give everything to improve and to go up, because our position now is not so good.
Şunun sözünü verebilirim taraftarımıza. Çok sıkı bir şekilde çalışacağız ve burada bulunduğumuz yerden daha yukarı çıkabilmek için elimizden geleni yapacağız.
And I hope we will have very good time together.
Ve umut ediyorum ki hep birlikte burada çok güzel bir zaman geçireceğiz.
And thanks one more time to president and director and everybody to give me chance to work at Kayseri and to work in Turkish League and normally to come back in Turkey.
Tekrardan burada başkanımıza, sizin huzurunuzda ve sportif direktörümüze teşekkür etmek istiyorum. Tekrar Türkiye'ye ve aynı zamanda Kayseri'ye, Kayserispor'a geldiğimden dolayı çok mutluyum. Bu şansı bana verdiklerinden dolayı da çok mutluyum.
First of all, when Sergey come here, I speak with him first because he called me and he know that I was here and I know the city. And first he called me. When he come here, now, yes, I speak with him, with his assistants, because we are very good friends. I know we work together and normally they tell me everything. But because of him and of them, same, I follow Kayseri.
Sergey Hoca zaten buraya gelmeden evvel bana da telefon etmişti. Onunla konuşmuştuk. Çünkü benim burada oynadığımı, burada yaşadığımı biliyordu. Yani hoca gelmeden evvel zaten beni aramıştı. Ben de tabii buraya gelmeden evvel onunla konuştum. Ekibin içerisinde birlikte çalıştığımız insanlar vardı. Dolayısıyla aslında birbirimizi tanıyoruz diyebilirim. Ve buraya da gelmeden evvel tekrar tabii kendisiyle de konuştuk.
Bir soru daha olacak. Normally we have good team. And you see, we have good team, they have good team, but we have some problem with injury player.
Normalde iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum.
Like you know.
Ama sizin de bildiğiniz üzere sakatlıklarla ilgili bazı sorunlar yaşadık. Sakat oyuncularımız vardı.
And we are here to prepare team, to prepare another player, to this player who is injury to recovery back, to make one strong group and to start to play. I don't want to speak nothing about them, but start to play better and to go up.
Tabii ki bu sakat oyuncularımızın önce aramıza katılmasını ve onları hazırlamayı umut ediyoruz. Oynayacak bir hale getirmeyi düşünüyoruz. Ve takım halinde bu grubu da yakaladıktan sonra çok sıkı bir şekilde çalışarak bulunduğumuz yerden daha iyi bir yere ve daha iyi bir oyunla performans göstermek istiyoruz.